Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendime yeni bir kanal açacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir kanal açacağız. Adı Kedi Kafası olacak. Evet, biraz at kafasından çalıyor olabiliriz. Ama yani ben de öyle bir kanal açmak isterim. Bakın şimdi bir anda hesabıma 9 Robux gelmiş. Ay, Buy Robux'a 9 Robux gelmiş. Ben de bilmiyorum nasıl geldiğini. Bu arada ben sanırım arkadaşlar, acaba ben GM rozeti aldığım için mi? Aslında olabilir. Arkadaşlar siz sakın GM rozeti almayın. Ben bir arkadaşım var benim bir tane. Bilirsiniz Kayra Halil Sezgin. O atmış olabilir. Bana bir kere 450 Robux attığı için atmış olabilir. Ama eğer ki o atmadıysa da siz de Robux'unuz olunca bunu alabilirsiniz. Adamlar 9 Robux atar belki. Yani belki arkadaşlar, atar da demiyorum, garanti değil. Ben arkadaşıma soracağım. Kayra'ya soracağım arkadaşlar. Eğer ki o da yok kanka ben atmadım derse ben onun o atmadıysa %100 yani bu
Abi aşağı git.
GM rozeti gelmiş denir.
Aşağı git.
Neyse.
Aşağı tak bunu. Seyir kafası evet.
Aynen kedi kafası rozetimizi de takalım. Bir dakika. Bir de arkadaşlar bu ayarlara bir değişiklikler yapmışlar. Şuradan giriyorduk. Şimdi bir updateleyelim. Şöyle. Bu rozette dursun böyle, kafasında Türk bayrağı yok ama neyse ya. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir kanal açacağım. Onu demek istedim size. Bu kadar yani. Ben de karakterimi böyle yaptım, gittim bunları aldım. Bunları da benim hesabımdan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kendime başka biz de bu 3 Robux'u boşuna bırakmayak, sonra çalarlar falan. O zaman sizlerle beraber birazcık bir şeyler. Şimdi şu TA'ya girelim arkadaşlar. Şuradan senin bir tane şu inventory'ne bakalım.
Aa, ben de bu hissetti.
Senin nerede tişörtün var? Veya gerek yok ya.
Oha.
Kalsın bu.
Abi, abi, abi. Çok güzel bir şey buldum.
Neyse kalsın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu adamın tişörtlerini bulayım. Bir tane güzel bir de ben niye alıyorum ki yani, kullanmam. Aslında kullanmam mı? Şuradan bakın.
Evet.
Buradan tişörtler. Aa, heh. Ucuz yok ki.
Bir seviyor ama.
Neyse. Neyse arkadaşlar yani.
Ama Kedi Kafası kanalında böyle olacak karakterim. Onun dışında başka bir şey yapmıyoruz. Ben şimdi yeni bir kullanıcı açacağım mı? Babam gelince ben bilmiyorum. Şimdi YouTube'dan bakın da diyeceksiniz ama yani ben şimdi korkuyorum birazcık. Bilgisayarın sesi de yok. Ben adamlar ne diyor duyamıyorum. Şimdi sessiz kanka hesabımdan da kazara çıkmayayım. Şifresini biliyorum ama ben yine de kendimi sağlama alıyorum. Çünkü bir kere girememiştik. Neyse arkadaşlar, ben kendim şöyle abi çok değişik kötü olmuş vallahi. Şu poşet kısmında da bunlara bakabiliyoruz. Bakabiliyoruz. Neyse. Benim arkadaşlar orijinal karakterim şu Game Rosette'li. Ben Game lan o kanalın adı Game Lord muydu? Ha, GM Yağız'ın. Lan? Lan ciddi misin? Neyse ben bunu... Neyse ben GM Rosette'liyi kullanıyorum. İşte. Herhalde GM kanalından gelmiş. Hatta ben bir bakayım şuraya. Şimdi profile gel. Neyse arkadaşlar, ben de sizin zamanınızı almayayım. Veya neyse videoyu çekeyim yani. İsteyen çıkar videodan, isteyen kalır. Şey nerede? Heh, gruplar. Birazcık kör oldum. Lan.
Koy düşündüm.
Lan ben bu siyah oyuna da mı girmişim? Aa, şeyin yok. Yok.
Aa,
Game Lord.
hep
Bir dakika, ben onun kanalını... Arkadaşlar adam bu. Aa, bir dakika lan. Kral Gamer'lar. Bir de El Silo 2 diye bir grubu var bunların. Bunlar oradan arkadaşlar tişörtler satıyor.
Yok ki orada.
Şimdi bakın burada 2 Robux'a game şeyi var. Alabilirsiniz. Arkadaş eklemede 150 abartmışlar birazcık. Onun dışında Roblox TV'ye bakalım. Aslında benim dediklerimin birazcık
Abi ben de şeyi soruyorum da.
az arkadaşlar. Neyse ya, neyse.
Ya ben sen de dedim ya.
Bu kadardı yapacaklarımız. Belki yine onları desteklediğim için bize Robux atarlar.
Ve abi kaydı bitiresim yok valla. Siz çıkmışsınızdır. Neyse arkadaşlar, biz de yavaştan videomuzu bitirelim o zaman. Ne yapıyoruz? Bay bay.